Arkadaşlar merhaba. Şimdi HitKO sunucusunda klan kurup tamamen ücretsiz bir şekilde klan premium'u alıp onu aktif edeceğim. Ben şu an bir tane klan kurdum. P U S'a giriyorum. Extras'tan tamamen ücretsiz bir şekilde klan premium'u satın alıyorum. Bu arada bu beta sürücümüz olduğum için şu an Gold bir olarak başladık. Exchange Premium item'den Clan Premium'u aktif ettiğimde Clan Premium'um aktif oluyor. Clan Premium'u tanıtım yapmadan tamamen ücretsiz bir şekilde kendiniz alabilirsiniz. En büyük artılarından biri de klan hanesine geldiğimde Klan Bank'ı istediğim yerde açabiliyorum. C Z'de farm yaparken bile artan paramı buraya atabiliyorum. Itemlarımı buraya atabiliyorum. Bir nevi yanımızda gezen bir klan oluyor. Klan Premium'umuz varsa her klana dahil olan her oyuncu klan bankasına item koyabilir. Sadece klan başkanı ve asistanları klan bankasından item çekebilir.